Herbert George Wells, Görünmez Adam. Bölüm 1. Tuhaf Adamın Gelişi. Yabancı, Şubat ayının başlarında, yılın son karının yağdığı soğuk bir kış günü, keskin bir rüzgarın ve şiddetli bir karın altında, yaylaların oradan göründüğü kadarıyla Bramblehurst istasyonu tarafından kalın bir eldiven giydiği elinde küçük siyah bir bavulla yürüyerek gelmişti. Baştan aşağı sımsıkı sarınmıştı. Yumuşak fötr şapkasının kenarları burnunun parlayan ucu dışında yüzünün tümünü gizliyordu. Kar omuzlarının ve göğsünün üstünü kaplamış ve taşıdığı bavulun üzerinde beyaz bir tepecik oluşturmuştu. Canlıdan çok ölü gibi göründüğü halde sendeleyerek araba ve atlara dalmış ve bavulunu yere fırlatmıştı. "Ateş!" diye bağırmıştı. "İnsanlık aşkına bir oda ve ateş!" Barın yanında ayağını yere vurarak üstündeki karları silkelemiş ve pazarlık edeceği Bayan Hall'un peşinden arka taraftaki odaya doğru ilerlemişti. Böyle bir girişin şartlar hakkında çabucak varılan bir anlaşmanın ve masanın üzerine fırlatılan 2-3 İngiliz altınının ardından handaki odasını tutuvermişti. Bayan Hall ateşi yakmış ve bu yabancıya kendi elleriyle yemek hazırlamak üzere yanından ayrılmıştı. Bırakın sıkı pazarlıkçı olmayan birini, kışın Iping'e gelen bir ziyaretçi bile duyulmamış bir talih kuşu demekti ve Bayan Hall kendisinin bu talihe layık olduğunu göstermeye kararlıydı. Domuz pastırmasını ocağa koyup tembel yardımcısı Millie'yi dikkatlice seçtiği birkaç aşağılama ifadesiyle kamçılayıp harekete geçirir geçirmez masa örtüsünü, tabakları ve bardakları arka odaya taşımış ve bütün bunlarla olabildiğince gösterişli bir şekilde masayı hazırlamaya başlamıştı. Ateş harıl harıl yanıyor olsa da konuğunun hala şapkasını ve paltosunu çıkarmamış olduğunu görmek onu şaşırtmıştı. Sırtı ona dönük olarak dikilmiş, pencereden dışarıdaki avluya yağan karı izliyordu. Eldivenli ellerini arkasında kavuşturmuştu. Düşünceye dalmış gibi görünüyordu. Hala omuzlarının üstünde saçılmış duran karların eriyip halısına damladığını fark etti. "Şapkanızı ve paltonuzu alabilir miyim efendim?" diye sordu. "Mutfakta iyice bir kurutayım." "Hayır," dedi yabancı arkasını dönmeden. Bayan Hall onun kendisini duyduğundan emin değildi ve sorusunu tekrarlamak üzereydi. Yabancı başını çevirdi ve omuzlarının üstünden ona doğru baktı. "Üzerimde kalmalarını tercih ederim," dedi üstüne basarak. Bayan Hall onun yüzünün tamamının görünmesini engelleyecek şekilde yanlarında gözlerini gizleyen cam parçaları olan büyük mavi bir gözlük taktığını ve paltosunun yakalarından gür favorilerin fışkırdığını fark etti.
Peki efendim, dedi Bayan Hall. Nasıl isterseniz. Biraz sonra oda ısınır. Yabancı buna yanıt vermeden tekrar başını çevirdi. Bayan Hall konuşma çabalarının biraz zamansız olduğunu hissederek elindeki sofra takımlarının geri kalanını da çabucak masaya yerleştirdi ve odadan dışarı fırladı. Geri döndüğünde yabancı taştan bir adam gibi kambur sırtı, yukarı kaldırılmış yakaları ve yüzüyle kulaklarını tümüyle kaplayan aşağı doğru eğilmiş kenarlarından kar suları damlayan şapkasıyla hala orada dikilmekteydi. Yumurtaları ve domuz pastırmasını masaya fark edilmesini sağlamak için özel bir şiddetle bıraktı. Ve alçak sesle değil de sanki yabancıyı çağırır gibi yüksek sesle "Yemeğiniz hazır efendim," dedi. "Teşekkür ederim," dedi yabancı aynı anda. Ve Bayan Hall kapıya ulaşana kadar yerinden kıpırdamadı. Sonra aniden döndü ve hızla masaya yaklaştı. Bayan Hall barın arka tarafından mutfağa doğru giderken düzenli aralıklarla tekrarlanan bir ses duydu. Çırk, çırk, çırk diye devam ediyordu ve gidiyordu bu ses. Bir tasın içinde hızla çalkalanan bir kaşığın sesiydi bu. Ah bu kız, dedi. Bak işte unuttum gitti. Bu kadar zamandır oyalanıyor. Hardalı karıştırmayı kendisi tamamlarken Millie'ye bu aşırı yavaşlığı yüzünden ard arda birkaç iğneleyici laf sıraladı. Domuz etini ve yumurtaları o pişirmiş, masayı kurmuştu. Her şeyi o yapmıştı. Bu sırada Millie'nin tek yapabildiği, tam da yardımcıydı ya, hardalı geciktirmek olmuştu. Ve yeni bir misafirleri vardı. Üstelik orada kalmak istiyordu. Sonra hardalı kavanoza doldurdu ve gösterişli bir şekilde altın sarısı ve siyah bir çay tepsisine koyup arka odaya götürdü. Kapıyı tıklatıp odaya daldı. O içeri girdiği sırada konuğu hızla harekete geçti. Bu yüzden bir an içinde masanın arkasında kaybolan beyaz bir nesne dışında bir şey göremedi. Yere düşürdüğü bir şeyi almak üzere eğilmiş gibiydi. Bayan Hall hardal kavanozunu masaya hafifçe bıraktı. Sonra paltoyla şapkanın çıkarılmış ve ateşin önündeki bir sandalyenin üzerine bırakılmış olduklarını fark etti. Şöminenin çelik paravanasının üzerinde bir çift ıslak bot duruyordu. Paravanayı paslandıracaklardı. Kararlı adımlarla bu eşyalara doğru ilerledi. "Sanırım artık onları kurutabilirim," dedi karşı çıkılmasına yer bırakmayan bir ses tonuyla. "Şapkayı bırakın," dedi konuğu boğuk bir sesle. Bayan Hall arkasını döndüğünde konuğunun da oturmuş ona bakmakta olduğunu gördü.
Bir süre için ağzı açık kala kaldı. Konuşamayacak kadar şaşırmıştı. Yabancı yüzünün alt kısmını, ağzını ve çenesini tümüyle gizleyen beyaz bir kumaş parçasıyla, gelirken yanında getirdiği bir sofra peçetesiydi bu, kapatmıştı. Boğuk sesinin nedeni de buydu. Ama Bayan Hall'un irkilmesine neden olan bu değildi. Onu irkilten şey yabancının alnının tümünün beyaz bir sargıyla kaplı olmasıydı. Kulakları da başka bir sargıyla kaplanmıştı. Yüzünde o pembe, sivri burnu dışında görülebilen başka hiçbir yer yoktu. Burnu parlak pembe bir renkteydi. İlk geldiği zamanki gibi pırıl pırıl parlıyordu. Boynuna kadar çektiği siyah keten astarlı yakaları olan koyu kahverengi kadife bir ceket giymişti. Çaprazlamasına sarılmış sargıların altından ya da aralarından fışkıran kalın siyah saçları tuhaf kuyruklar ya da boynuzlar halinde dikilmiş, yabancıya akla gelebilecek en tuhaf görünümü vermişlerdi. Bu sargılarla sarılıp sarmalanmış kafa, Bayan Hall'un görmeyi beklediği görüntüden o kadar uzaktı ki bir an için taş kesilmişti. Yabancı peçeteyi çekmemiş, Bayan Hall'un o anda farkına vardığı gibi kahverengi bir eldiven giymiş olduğu eliyle ağzının önünde tutmaya ve o esrarengiz mavi gözlüklerinin ardından ona bakmaya devam etmişti. "Şapkayı bırakın," dedi beyaz peçetenin ardından kesin bir tonla. Bayan Hall'un duyuları yaşadıkları o şaşkınlık anının ardından kendilerine gelmeye başlamışlardı. Şapkayı tekrar ateşin yanındaki sandalyenin üzerine bıraktı. "Bilmiyordum efendim," diye başladı. "Sizin," diye devam etti. Sonra da mahcup olarak durakladı. "Teşekkürler," dedi yabancı isteksiz bir ifadeyle. Gözlerini Bayan Hall'un üzerinden önce kapıya, sonra da tekrar ona çevirdi. "Bunları iyice kuruturum efendim, çabucak," dedi Bayan Hall ve giysileri alarak dışarı çıktı. Tam kapıdan çıkarken yabancının beyaz sargılı kafasına ve mavi gözlüklerine tekrardan bir göz attı. Ama yabancı peçetesini hala yüzünün önünde tutuyordu. Bayan Hall kapıyı arkasından kapatırken bir an için titredi. Yüzü yaşadığı şaşkınlık ve hayretle dokunaklı bir ifade almıştı. "Asla," diye fısıldadı. Ama işte son derece sessizce mutfağa doğru yürüdü. Oraya vardığında ise Millie'ye şimdi neyle uğraşıp karıştırdığını soramayacak kadar aklı karışmıştı. Konuk oturdu ve Bayan Hall'un uzaklaşan ayak seslerini dinledi.
Peçetesini yüzünün önünden çekmeden arkasında bir şeyler olup olmadığını araştırmak istercesine pencereye bir göz attı. Sonra da yemeğine devam etti. Bir kaşık aldı, pencereye doğru şüpheyle baktı. Bir kaşık daha aldı, sonra ayağa kalktı ve peçeteyi de alarak pencereye doğru yürüdü. Ve pencerenin storunu alt taraftaki camların üzerini örten beyaz muslin kumaşın üst tarafına kadar indirdi. Bu odanın alacakaranlığa gömülmesine yol açtı. Bu işi de hallettikten sonra daha rahatlamış bir halde masasına ve yemeğine döndü. Zavallı adam ya bir kaza ya bir ameliyat ya da ona benzer bir şeyler geçirmiş dedi Bayan Hall. O sargılar nasıl ödümü kopardı. Tanrı seni inandırsın. Ocağa biraz daha kömür koydu. Çamaşır askısını açtı. Sonra da yolcunun paltosunu askıya serdi. Hele o koca gözlükleri, Tanrı aşkına bir insanoğlundan çok bir dalgıç miğferine benziyordu kafası. Konuğun atkısını çamaşır askısının köşesine astı. Mendilini ise sürekli ağzının üstünde tutuyordu. Mendilin arkasından konuşuyordu. Herhalde ağzında da yarası vardı, kim bilir. Birden aklına bir şey gelmiş gibi arkasına döndü. Tanrım beni koru dedi, konuyu birden değiştirerek. Patatesleri hala halletmedin mi Millie? Bayan Hall masayı toplamaya gittiğinde yabancının ağzının Bayan Hall'un onun geçirdiği varsaydığı kazada yaralanmış ya da şeklinin bozulmuş olduğuna dair fikri pekişmişti. Çünkü yabancı o sırada pipo içiyordu. Ancak Bayan Hall'un odada bulunduğu süre içinde yüzünün alt tarafına sarmış olduğu ipek fuları piposunun ağzını dudaklarına götürmek için hiç gevşetmemişti. Ancak bunun nedeni unutkanlığı değildi. Çünkü Bayan Hall tütün kendi kendine yanıp giderken yabancının piposuna baktığını görmüştü. Sırtını pencerenin storuna dönerek oturmuştu ve şimdi yemeğini yemiş, içeceğini içmiş ve yeterince de ısınmış olarak yine kısa olsa da öncekine göre daha az saldırganca bir tavırla konuşuyordu. Ateşin yansıması o büyük gözlüklerine şimdiye kadar sahip olmadıkları kızılımsı bir tür canlılık kazandırıyordu. Birkaç eşyam var dedi. Bramblehurst istasyonunda ve Bayan Hall'a eşyalarının buraya gönderilmesini nasıl sağlayabileceğini sordu. Bayan Hall açıklamasını yaparken o da bu açıklamayı onayladığını göstermek için sargılar içindeki başını son derece kibarca sallıyordu. Yarın mı dedi? Daha hızlı getirilmeleri mümkün değil mi? Bayan Hall'dan hayır yanıtını aldığında epeyce düş kırıklığına uğramış gibiydi. Bayan Hall bundan emin miydi? Arabayla daha çabuk gidip gelebilecek hiçbir adam yok muydu? Bayan Hall bu soruları seve seve yanıt verdi ve konuşmaya başladı. Yaylaya giden yol çok dik efendim dedi arabayla ilgili soruya ve sonra yeni bir konuşma başlangıcı fırsatını kaçırmayarak söze girdi. Orada bir binek arabası devrilmişti bir küsür yıl önce.
Bir beyefendi öldü. Bir de arabacı. Kazalar efendim, bir an içinde oluyorlar değil mi? Ama konuğu kolayca sohbete çekilecek biri değildi. Öyle dedi fulanın gerisinden. Arkasını görmenin mümkün olmadığı gözlüklerinin ardından sessizce Bayan Hall'u izleyerek. Mesela benim için. Kız kardeşim ufaklıklarıyla çok meşguldü. Sarılması gereken sargılar vardı efendim ve sökülmesi gereken sargılar. Öyle ki bunu söylememi küstahlık saymazsınız efendim. Birkaç kibrit getirir misin dedi konuğu durup dururken. Pipom söndü de. Bayan Hall birden durup kalmıştı. Konuğunun yaptığı kesinlikle kabalıktı. Özellikle de ona bütün o yaptıklarını anlattıktan sonra. Bir an bir şey söyleyecekmiş gibi ona bakarak durakladı. Sonra 2 altın lira geldi aklına. Kibritleri almaya gitti. Konuğu sağ ol dedi kısaca. Bayan Hall kibritleri bırakırken ve sırtını ona çevirerek tekrar pencereden dışarı bakmaya başladı. Bu tümüyle heves kırıcıydı. Ameliyatlar ve sargılar konusunda hassas olduğu açıkça ortadaydı. Yine de her şeye rağmen Bayan Hall küstahlık etmemişti. Ama konuğunun küçümseyen tavrı onu rahatsız etmişti. Ve Millie de bütün o öğleden sonra boyunca bu sayede keyif çatmıştı. Konukları saat 4'e kadar arka odada kalmıştı. Bu süre içinde de içeri girmek için en ufak bir bahane bile yaratmalarına izin vermemişti. Bütün bu süre boyunca genelde sakin kalmıştı. Gittikçe karanlıklaşan odada ateşin ışığında pipo içerek öylece oturmuş, belki de biraz uyuklamış olmalıydı. Meraklı bir dinleyici onun bir iki kez ateşin közlerini karıştırdığını duyabilirdi. Ve 5 dakika boyunca da odanın içinde volta atmıştı. Kendi kendine konuşuyor gibiydi. Sonra tekrar yerine oturduğu sırada koltuğun gıcırdadığını duymuştu. Bölüm 2. Bay Teddy Henfrey'in ilk izlenimleri. Saat 4'te havanın iyice karardığı ve Bayan Hall'un içeri girip konuğunun biraz çay isteyip istemeyeceğini sormak için cesaretini toplamaya çalıştığı sırada köyün saat tamircisi Teddy Henfrey bara girdi. Olur şey değil Bayan Hall dedi. Ama bu hava ince botlar giyilemeyecek kadar kötü. Dışarıda karın yağışı hızlanmıştı. Bayan Hall da onu onayladı. Sonra Bay Henfrey'in çantasının yanında olduğunu fark etti ve aklına parlak bir fikir geldi. Şimdi burada olduğunuza göre Bay Teddy dedi. Arka odadaki o eski saate bir göz atarsanız çok memnun olurum. Çalışıyor, çalarken de güzel çalıyor. Ama akrebi saat 6'da takıldı kaldı.
Bay Henfrey'e yolu göstererek arka odanın kapısına geldi. Kapıyı çaldı ve içeri girdi. Kapıyı açtığında gördüğü kadarıyla konuğu ateşin önündeki koltukta oturmuştu. Uyukluyormuş gibi görünüyordu. Sargılar içindeki kafası yana doğru eğilmişti. Odadaki tek ışık ateşin yabancının gözlerini demir yollarındaki kırmızı ışıklar gibi aydınlatan ama yüzünün alt kısmını karanlıkta bırakan kızıl alevleri ve açık kapıdan giren yetersiz gün ışığından geriye kalan kadarıydı. Her yer kızılımsı ve gölgeliydi. Bayan Hall biraz önce bardaki lambayı yakmış ve gözleri kamaşmış olduğundan daha da bulanık görünüyordu. Bir an için ona gözleri önündeki adamın sonuna kadar açılmış kocaman bir ağzı, yüzünün alt kısmının tümünü kaplayan akıl almaz büyüklükte devasa bir ağzı varmış gibi geldi. Bu sadece anlık bir histi. O beyaz sargılı kafa, kocaman gözlüklerin ardındaki gözler ve alt tarafında dipsiz bir uçurum gibi görünen boşluk. Sonra yabancı harekete geçti. Koltuğunda dikilip elini yukarı kaldırdı. Bayan Hall kapıyı sonuna kadar açtı. Böylece odanın içine biraz daha fazla ışık giriyordu ve konuğunu daha açık seçik görebiliyordu. Yüzünü tam da daha önce sofra peçetesini tutmuş olduğu gördüğü şekilde atkısıyla örtmüştü. Gölgelerin onu aldatmış olması gerektiğini düşündü. "İzin verir misiniz efendim? Bu adamın gelip saate bir göz atmasına efendim?" dedi yaşadığı o bir anlık şaşkınlıktan kurtularak. "Saate bir göz atmasını mı?" dedi konuğu uyku sersemliğiyle etrafına bakınarak ve ağzını kapadığı elinin arkasından konuşarak. Sonra biraz daha uyanmış bir halde "Elbette" diye ekledi. Bayan Hall bir lamba getirmeye gitti. Konuğu ise ayağa kalkıp gerindi. Sonra lamba bulundu ve içeri giren Bay Teddy Henfrey bir anda bu sargılar içindeki adamla karşı karşıya geldi. Dediğine göre küçük dilini yutmuştu. "İyi günler" dedi yabancı. Bay Henfrey'in canlı bir anlatımla bir ıstakozun patlak gözleri gibi dediği koyu renkli gözlüklerinin ardından ona doğru bakarak. "Umarım" dedi Bay Henfrey. "Rahatsız etmiyorumdur." "Katiyen" dedi yabancı. "Gerçi anladığım kadarıyla" dedi Bayan Hall'a dönerek. "Bu odanın gerçekten özel kullanım için bana ayrılmış olması gerekiyor olsa da." "Düşündüm ki efendim" dedi Bayan Hall. "Siz de tercih edersiniz saatin tam onarılmasını" demek üzereydi. "Elbette" dedi yabancı. "Elbette ama genellikle yalnız kalmayı ve rahatsız edilmemeyi tercih ederim. Ama saate bir göz atılacak olmasına memnun oldum" dedi. Bay Henfrey'in tavırında bir çekingenlik hissederek. "Hem de çok."
Bay Henfrey özür dileyip ayrılmaya niyetlenmişti. Ama bunun önceden tahmin edilerek ona göre davranılması onu rahatlatmıştı. Yabancı sırtı şömineye dönük olarak ayakta dikiliyordu ve ellerini beline koymuştu. Şimdi dedi, saat tamiri bitince sanırım biraz çay içmek isteyebilirim. Ama saat tamiri bitmeden önce değil. Bay Henfrey'in önünde de küçümsenmek istemediği için bu kez herhangi bir sohbet konusu açma girişiminde bulunmamış olan Bayan Hall, konuğu Bramblehurst'teki eşyaların hakkında herhangi bir ayarlama yapıp yapmadığını sorduğunda odadan ayrılmak üzereydi. Bayan Hall konuğuna konuyu postacıya açıkladığını ve posta arabasının eşyaları ertesi gün getirebileceğini söyledi. En erken yarın olabileceğinden emin misiniz dedi konuğu. Bayan Hall belirgin bir soğuklukla emin olduğunu söyledi. Daha önce gerçekten de bunu söyleyemeyecek kadar üşümüş ve yorgun olduğum için açıklayamamış olsam da şimdi şunu da söylemeliyim ki diye ekledi. Ben deneysel bir araştırmacıyım. Öyle mi efendim dedi Bayan Hall. Epey etkilenmişti. Ve eşyalarımın arasında deney araç gereçleri var. Çok işe yarar şeyler olduklarına eminim efendim dedi Bayan Hall. Ve doğal olarak araştırmalarıma tekrar başlamak için sabırsızlanıyorum. Elbette efendim. Iping'e geliş nedenim diye devam etti yabancı. Söyleyeceklerini iyice tartarak yalnız kalma arzusuydu. Çalışırken rahatsız edilmek istemiyorum. Çalışmalarımın dışında bir de bir kaza tahmin etmiştim zaten diye mırıldandı Bayan Hall kendi kendine. Bir tür inzivaya çekilmemi zorunlu kılıyor. Gözlerim bazen o kadar zayıflıyor ve ağrıyor ki saatlerce kendimi karanlık bir odaya kapatmam, kilitlemem gerekiyor. Bazen ara sıra, şimdi değil elbette, öyle zamanlarda en ufak bir şekilde rahatsız edilmem, odaya herhangi bir yabancının girmesi benim için son derece azap verici bir sıkıntı kaynağı oluyor. Bunların anlaşılması iyi olur. Elbette efendim dedi Bayan Hall. Bunu sormamı küstahlık saymazsanız bence bu kadar yeterli dedi yabancı. Konuşmanın kendi istediği zaman bitmesi gerektiğini gösteren o kesinlikle karşı konulmaz sona erdiriş havasıyla. Bayan Hall sorusunu ve yabancının halinden anladığına dair söylemek istediklerini daha iyi bir zamanda söylemek için sakladı. Bayan Hall odadan ayrıldıktan sonra yabancı ateşin önünde dikilerek Bay Henfrey'in saat tamiri dediği şeyi izlemeye koyuldu. Bay Henfrey sadece saatin kolları ile minesini çıkarmakla kalmamış, içindeki parçaları da sökmüştü. Mümkün olduğunca sessiz, yavaş ve gösterişsiz bir tavırla çalışmaya çabalıyordu. Lambayı yanına almıştı. Lambanın yeşil abajurundan ellerine ve saatin çerçevesiyle çarklarına parlak bir ışık düşüyordu.
Ve odanın kalan kısmını gölgeler içinde bırakıyordu. Bay Humphrey yukarıya doğru baktığı zamanlarda gözlerinde yüzen renkli yansımalar görülebiliyordu. Meraklı bir mizacı olduğundan ayrılışını geciktirerek belki yabancı ile bir sohbete başlayabileceği düşüncesiyle tamamen gereksiz bir işe girişerek saatin parçalarını sökmüştü. Ama yabancı orada öylece tamamen sessiz ve hareketsizce dikilmeye devam ediyordu. O kadar hareketsizdi ki Humphrey'in sinirine dokunmaya başlamıştı. Kendini odada tek başınaymış gibi hissetti ve başını kaldırarak yukarı baktı. İşte oradaydı. Boz bulanık sargılı kafası ve önlerinde oynaşan yeşil noktacıkların oluşturduğu bir pus tabakasının arkasındaki o kocaman mavi gözlüklerin ardından gözlerini dikmiş ona bakıyordu. Bu görüntü Humphrey'e o kadar tekinsiz gelmişti ki bir an için boş boş birbirlerine bakarak kala kaldılar. Sonra Humphrey tekrar başını eğdi. Çok rahatsız edici bir durumdu bu. İnsan bir şeyler söylemek istiyordu. Havanın yılın o dönemine göre çok soğuk olduğundan bahsetse miydi? Bu cümleyle söze girerken ıskalamamak için sanki hedef almak istermiş gibi yukarı doğru baktı. Hava diye başladı. Niye işini bitirip gitmiyorsun dedi kımıldamadan duran figür. Göründüğü kadarıyla zar zor bastırdığı öfkesini kontrol etmeye çalışıyordu. Tek yapman gereken akrebin kendi binine oturtmak. İşi boşuna uzatıyorsun. Elbette efendim, bir dakika efendim, gözümden kaçmış. Bay Humphrey işini bitirip ayrıldı. Ama ayrılırken aşırı derece sinirliydi. Tanrı belasını versin diye homurdandı Bay Humphrey kendi kendine. Erimeye başlayan karların arasından köye doğru zorlukla ilerlemeye çalışırken bu saate arada bir bir adamın bakması gerekecek değil mi? Sonra tekrar kimse bakamaz mı suratına? İğrenç şey. Sonra bir daha. Anlaşılan bakamaz. Polis peşinde olsaydı bundan daha fazla sargılara sarılıp sarmalanmış olamazdın. Gleason'ın köşesinde yabancının araba ve atlardaki ev sahibesiyle yakın zaman önce evlenmiş olan Hall'u gördü. Arada bir isteyenin Cedar Bridge kavşağına kadar girip gelirken kullandığı Iping köyüne ait arabayla Cedar Bridge'den dönerken ona doğru geliyordu. Arabanın sürüşüne bakılırsa Hall Cedar Bridge'de bir tek atmak için küçük bir mola vermişti. "Ne haber Teddy?" diye seslendi geçerken. "Sizin eve antika herifin teki geldi" dedi Teddy. Hall sohbete girişmeye can atarak arabayı durdurdu. "Nasıl yani?" diye sordu. "Araba ve atlarda konaklayan antika görünümlü bir müşteri" dedi Teddy. "Olur şey değil." Sonra tuhaf görünümlü misafirinin canlı bir tasvirini yapmaya girişti. "Birazcık kılık değiştirmiş bir adama benzemiyor mu sence? Benim evimde kalacak olsaydı yüzünü görmek isterdim" dedi Humphrey. "Ama kadınlar yabancılar söz konusu olunca böyle hemencecik güveniyorlar. Odanızı tuttu ve daha ismini bile söylemedi Hall."
Deme, dedi biraz yavaş anlayan türden bir adam olan Hall. Öyle, dedi Teddy. Bir haftalığına. Artık her neyse ondan bir haftadan önce kurtulamayacaksınız. Yarın bir sürü eşya gelecekmiş, öyle diyor. Dua edelim de eşyaları taşlarla dolu kutular olmasın Hall. Hall'a boş bavullarla gelen bir yabancının Hastings'teki teyzesini nasıl dolandırdığını anlattı. Bütün bunlar Hall'u belli belirsiz bir şüphe içinde bırakmıştı. Hadi bakalım kız kurusu, dedi Hall. Bunlar da ne demek oluyor bir bakmamız lazım sanırım. Kafasındaki karışıklıktan epeyce kurtulan Teddy de tekrar yola koyuldu. Ancak Hall eve döndüğünde bunların da ne demek olduğuna bir bakabileceğine, Cedar Bridge'de geçirdiği zaman yüzünden karısı tarafından iyice bir haşlandı. Sorabildiği yumuşak soruların karşılığında da aksi ve konuyla ilgisi olmayan yanıtlar alabildi. Ama bütün bu cesaret ikinci gelişmelere karşın Teddy'nin Bay Hall'un zihnine bırakmış olduğu şüphe tohumu filizlenmeye başlamıştı. Hiçbir şey bilmiyorsun seni şapşal, dedi. İlk fırsatta konuğunun kişiliği hakkında daha fazla şey öğrenmeye karar vermiş olan Bay Hall. Yabancı saat 9.30 civarında yattığında Bay Hall sırf bu evin efendisinin o yabancı olmadığını göstermek için sert bir şekilde odaya dalıp karısının mobilyalarını büyük bir dikkatle araştırdı ve yabancının bırakmış olduğu bir kağıt parçasındaki matematik hesabını biraz da kibirle iyice inceledi. Gece yatmaya hazırlandıkları sırada da Bayan Hall'dan ertesi gün geldiklerinde yabancının eşyalarını iyice incelemesini istedi. Sen kendi işine bak Hall, dedi karısı. Ben de benimkine bakayım. Hall'a karşı olduğundan daha da kırıcı davranıyordu. Çünkü bu yabancı gerçekten de alışılmamış derecede tuhaf bir yabancıydı. Ve kendi içinde de bu yabancıya karşı hiçbir şekilde bir güven duyduğu söylenemezdi. Gecenin bir yarısı düşünde upuzun boyunları ve onun her hareketini izleyen koca koca kara gözleri olan beyaz turp misali kafalar görerek uyandı. Ama aklı başında bir kadın olduğundan korkularını bastırmayı bildi. Yatakta şöyle bir dönüp tekrar uykuya daldı.